Diewro'dan selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile bölümüne hoş geldiniz. Efendim bugün Skibidi tuvalet lootlarıyla win almaya çalışacağız. Arkadaşlar oyuna tuvalet getirmişler. O yüzden dedim ben de şu tuvalete bir indireyim, tokatlayayım bir. İçindeki lootla beraber win alacağız. Ama tuvaletlere gitti. Lan buradaydı ya tuvalet. Aa, tuvaleti kaldırmışlar. Neyse bunu birazdan getirirler galiba. Şu an yok. Yeri zaten sabit diye biliyorum ben. Hızlıca şuradan biraz loot yapacağız. Bu tuvaleti indirebilmemiz için bizim silah ihtiyacımız var. Biraz önce denedim ama uzun süredir oyun oynamadığım için maalesef ki öldüm arkadaşlar. İnşallah bu maç ölmeden bir win almak istiyorum. Bir haftadır falan oyun oynayamıyorum. Tatildeydim arkadaşlar. Biraz kafa dinledik. Bu işte tatil çok önemli. Kafa olarak yoruluyoruz. Fizik olarak yorulmuyoruz. Şimdi efendim. Gerçekten tuvalet yok bu arada. Ya tuvalet nereye gittin? Acaba bu her maç denk gelmiyor mu? Rastgele mi oluyor? Neyse dur bakalım. Ben biraz tutayım da o kendi kendine gelir. Bu arada sizler ne yaptınız? Nasılsınız? İyi misiniz? Yorumlara yazın efendim. Sizce yayın saati saat kaçta olmalı? Onu da benimle paylaşırsanız sevinirim. Bizim bu tuvalet gelmeyecek herhalde arkadaşım ya. Neyse ben biraz da yastığa gireyim. Yastığı da lootlayayım. Zaten bu loot yetmeyecek. Evet arkadaşlar ben bayağı bir bekledim. Ama hala ortada Skibidi tuvalet yok. Herhalde bu sadece maçtan maça değişen bir şey. Her maçta olmuyor mu bu? Vay arkadaş saçmalığa bak. Evet şu an garantiledik arkadaşlar. O yüzden çıkkır yapıp yeni maçta Skibidi tuvalet arayacağım. Aha! Skibidi tuvalet istilası başladı diyor. Arkadaşlar sonunda bulduk. Bu arada kamerayı şaşırdım, yukarı bakıyorum. Hemen benim loot'u arttırmam lazım. Acil. Benden başkasının almaması lazım onu. Hızlıca abi topla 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 topla. Yakalatmayalım. Kaç maçtır arıyorum bulamadım. Yenice çıktı da. Bulmuşken de dediğim gibi yakalatmayalım abi. Ver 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 ver. Skibidi tuvalet istilası başlamış. Biz de onu bir istilalayalım. Aynen kral. Kolaysın ha. Allah. Hareketlere bak. Bence bunun boynuna sıkmak lazım. Tamam aldık. Güzel hallettik abi. Bu arada canımı bir fullleyeceğim. Ondan sonra alacağım. Otomatik toplamam zaten kapalıydı. Şöyle hemen. Şunları da bir atalım abi hızlıca. Biri gelmeden hemen alacağım loot'unu. Harbiden çok sıkıntı ya. Çıkmıyor loot. Bir dakika canım full mu şu an full.
At abi at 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 at. Çok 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 çok. Tamam, bunlar durabilir. Nerede o? Bu mu? Of. Groza verdi be. Tamam. Bu kez olacak işte. Keşke şey de verseydi. Şunu alalım. Bunları da alalım. Harbi diyorum güzel loot verdi bak. Çok güzel loot verdi. Pasif iyileştirmeyi kullanıyorum. Zırh ustası çantada dursun. Zırhımız kötüleşirse kullanırız. Tamam, yüz seksen tane mermimiz var. Perfect perfect. Normalde rush atarım ama bu kez rush atmayacağım. Çünkü gerçekten bu tuvaleti bulmak imkansız gibi bir şey. Çok zor. Her maç denk gelmiyor. Değişik. Süresi yok, bir şeysi yok. Ya şu an yaptım yaptım. Yapamadım. Bu challenge iptal. Allah kahretmesin, oyun dondu. Ölmeyeyim ne olur. Çık gir atalım. Allah, ölüyorum. Oy abi ölüyorduk. Lan canı, canı niye fulledi? Ben de kiti mi kullandı? Ne yaptı bu? Adam geldi. Şaka gibi ya. Kardeşim kaçma. Abi nasıl ya? Ulan geldim yere baksana. Saçma sapan yere gelmişim. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hızlıca gidelim. Şu zırhı da kullanacağım hemen. Zırhımızı tamir etsin. Bunlar orada bir yerde duracak zaten. Şunu ezelim. Abi bu botlar beni deli edecek ya. Biri A F K kalırız vurur. Biri yoldan gideriz vurur. Bunlar markete gelmişti diye tahmin ediyorum. Ulan kaçırdık adamları ya. Bayağı da vurduydum aslında. Bence biz marketteki enerji hakkımızı kullanalım. Her videoda kullanıyoruz. Bunu her zaman söylüyorum ama neyse. İlk defa izleyenler olur diye söylüyorum arkadaşlar. Yoksa söylemek istemem tabii ki de. Ve basalım. Bot mu? Bot galiba. Ha bu adam. Selamünaleyküm kral. Sakin ol. Champion. Nerede? Aa vuruyor. Botu vurdu. Çekti. Arka gelmezse ben bunu indiririm. <laughs> Öl bakayım. Ama işte mermi harcıyoruz. Ona üzülüyorum. Ne yapacağız ya? Bu adamın en azından A M R mermilerini alalım. Çünkü A M R'yi kullanırsa sıkıntı. Şu özellikleri alabiliyoruz bu arada. Onları unutmayalım. Şunu da alacağım. Şunu da alıyorum. Tamam. Onun haricinde bir başka bir şey gerek yok. Ulan zaten her şeyi aldın Diewro desenize. Şimdi şunu bir yükselteceğim. Pasif taramayı üst seviye yaptık. Son otuz iki kişi kaldı artık. Yine daha daha yakınız. Burada bekleyelim. İlla gelen olur. Aha. Vallahi araba geliyor. Dur. Hiç ses vermeyelim. Bekle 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 bekle. Kaldırmaya geliyor. Gel gel. Aa, lootuna geldi. Acaba beni gördü mü? Dur. Ayağından vuracağım. Abi adam şu an cam basıyor. Vurdum. Tamam. Onu bitirmeyelim. Arkadaşı gelir belki. Mermimiz iyice azaldı zaten. Kendini bitirmediğine göre arkadaşları şu an yoldadır demek oluyor. Bir dakika. Valla gelsinler, benim işime gelir. Kill alırız biraz. Bak gidiyor. Ne yapıyor? Şu benzin de alayım. Belki arabaya basarız. Aha geldi. Vay uyanık vay. İşte bu çok kötü oldu abi. E kaldıracak şimdi, nasıl yapacağız? Oğlum bomba da yok. Aa, havan var. yetmiş metre. Evet, havan da alacağım, havan da alacağım. Ulan sen nasıl bir allı bir adamsın ya. Havanı unuttuk var ya. Çok iyi oldu, dur dur. Bunun başka arkadaşı var mıdır? Bence yok. Varsa da bunu tek seven bu arkadaşı. <laughs> Ah be kardeşim be. O mu? Değil. Şöyle bir balonla yükselsem mi adamın yerini anlamak için? Ha, anladım bile.
Şöyle işaretleyelim arkadaşlar. seksen metre abi. Aa kaçıyor lan. Lan dur şimdi olmaz. Ne oldu Kamolli? <laughs> Bana mermi harcattırın. Yazık günah sana be. Yani arkadaşlar burada artık alacağımız hiçbir şey yok. Sonuç olarak o lootlar bizim değil. Biz sadece Skibidi tuvalet lootlarıyla oynuyoruz. Hadi bakalım. Şimdi biraz gezelim. otuz bire otuz yedi mermimiz kaldı. Bu mermiyle ne yapacağım? Gerçekten çok meraklıyım şu an. Ama eminim ki win almasak bile çok yaklaşacağız win'e. Bakalım. Güveniyorum ama kendime ya. Win alırım ben. Keşke havanı biraz daha erken düşürseydim abi. Adam kaldırırken bir atardık. İkisi de orada biterdi ve mermi harcamamış olurduk. Hem havan mermisi hem de yedi altmış iki. Bazen kafayı çalıştıramıyorum. Onu da işte o bir haftalık tatile verin. Tamam. Normalde düşünürüm. Şuraya alalım mı? Alanın tam ortası. Gelen buraya gelecek mecbur. Zaten buradaymış gelenler. Lan geldi. Tamam bu gitti. Çok mermi harcadım yine. Şu adama on beş mermi harcadım. Yazıklar olsun bana. Şimdi yedi kişi. Of abi sayı düştükçe ben geriliyorum. Tamam. O alana düşen gitti. Yani arkadaşı kurtulacak. O da ölmeyecek. Bir kişi daha gitti. Güzel. Artık arabaya falan sıkmamam lazım arkadaşlar. Direkt yakın fight'ta kullanacağım mermilerimi. Ha gördüm. Ulan bu adam buraya gelir ki. Gel gel kanka. Abi nasıl ya? Oğlum ne alaka? Adam kendisini kaldıracak. Vallahi saçmalık ya. Uzaktaki adam A V M ile vurdu beni. Arkadaşlar havada bir sürü adam var ve onu bir bulduk. Honi honi honi. Ah be Night Phoenix.
Bir de bunu baydık. Onu çektik. <laughs> Bayılıyorum ya havada adam vurmaya. Yapma onu. Sen nasıl yaşarsın? Arkadaşlar hızlıca onu oynayalım mı? Nereye oynayacağımı karar veremedim. Bence bunu oynayalım ya. Buna biraz vurduk zaten. yedi altmış iki de az vurmaz ha öyle. Canını bayağı azaltmışızdır. Bak ya. Yaralı kuş başkalarına vuruyor. Pancağı niye vurdun? Hayır. Abi bunlar nereden geliyor böyle? Oo, bu kadar adam indi ben mi görmedim? Ali Türkiye'm kardeşim. Adamsın. Şu sol tarafta bayağı bir bot var. Bir tanesini gördüm hatta. Şöyle hemen indiriverelim. Çalacak bak. Kesin çalacak. Çalmadı. Bir tane de orada var da neyse. Hızlıca yaklaşalım öbür tarafa. E bölgede dokuz kişi var abi, çok iyi. Adamın sesini duyuyorum. Space. X Space diye bir adam. Oynayacağım X Space'e. Solda da var da. Şu anlık onu bırakacağım. İçeri girdi. Yukarıda. Bir tane daha geliyor. Demek X Space'ını ben X Diewro. Aa yele iki. Bir dakika kardeşim şunu alayım. Canı fullleyelim hemen. Of abi hala beğeni atmadınız mı? Gerçekten bak. Bu adama beğeni yakışır ya, bu adama beğeni. Sağdakilere de vuralım. Ya şimdi başka bir yere odaklandıktan sonra beni başka biri vuracak diye korkuyorum. Tek sıkıntım o. Evet arkadaşlar o bayıldı. Ama maalesef biz çekemedik. Tamam. Vallahi ben aldım. Hala içeride adam var. Aa! Hadi hadi bu tarafa uç. Bu tarafa uç. Ulan onu boydu. Çalamadım. Vallahi çalamadım. Üç kişi var önümde. Şöyle eğilelim vurmasınlar. Onlar bana oynayacak arkadaşlar. Ama ben de sizi gördüm. Sıkıntı yok yani. Ya abi işte balon olacak. Balon balon. Ben muhafız kalkanı bilmem ne. Ben bunları sevmiyorum. Oynuyorum abi hızlıca. Molotov.
Selamünaleyküm. Var mı balon? Bu adam kendini bırakmış. Herkesi vurdum buradaki. Helal olsun sana. Allah. Koş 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 koş. Şu kalkanı yine at. Adam şu anda üstte arkadaşlar. Kanka yerin görünüyor kanka. Atladı. Abi nereye atladı bu ya? Aynen kanka. <laughs> Fanatik he? Ben de fanatikim. Bak hala kalkan veriyor. Yürü git. Kalkan vermeyin bana. Çok güzel arkadaşlar. on iki killi haritayı temizliyoruz. Etkinlik bölgesi şu anda tertemiz. Vallahi hızlıca ortayı bir açayım ben ya. İyi oldu, iyi oldu. Vallahi iyi oldu. altmış para var. Güzel bir silah verir mi? Verdi. Verdi. A M R verdi. altı x lazım bir tane de. M G var abi. M G bence gerek yok M G'ye. Şu balonu da alayım artık. Yani bıktırdı beni ya balon. Şunu da alalım arkadaşlar. Bunu almak ne kadar sıkıntılı bir şey. Balonu hemen üç level yapıyoruz. Havanın mermisini de alalım. Havanı da alalım, dur. Okey, güzel. üç level bir şey var burada. Bu ne? Hayalet kask. Gerek yok. O zaman gidiyoruz. Tamam. Gerçekten lootum güzel şu an. İçime sindi yani. Önce böyle poçinki toki moki yapar geçeriz. Aa, aşağıda savaşıyorlar. Nereden sıktı o? Aha, açıkta mı lan? Bir tane daha vardı şurada bir yerde. Ha, gördüm. Onu doldum. Sen ne diyorsun? Şuradakini de çekeceğim.
Tamam arkadaşlar güzel. on beş kilo olduk abi, şaka mı? Onu adam sandım da değil. Yalnız fark ettiyseniz bunlar bayıldı. Bu da demek oluyor ki bunların arkadaşları var. Bakalım bir. Gelir mi ses? Gelmedi. yüzde doksan sekiz virgül dokuz bunlar Poçiki'de abi. Başka açıklaması olamaz. Aha. Neresi kardeşim? Abi bir dakika, Poçinki dolu dedik. Arkamıza bakmadık bile. Aa! Oğlum adam direkt buradaymış ya. Tamam sakin ol şampiyon. <laughs> Tamam zaten ben de hani kendi arabama gidecektim. Senin araban iyi oldu ama benzinin yokmuş be kardeşim be. O yüzden yine biz kendi arabamıza gidelim. Nerede bizim arabamız? Oo abi ne, ne atmış buraya adam? Tam da ihtiyacım olan şeyler. on altı kill. Tokilere gidiyorum. Boş durmak yok abi. Pasoraş. Aha. Tokiler dolu. Bir tanesi miniyle sıkıyor. Ay bu kadar adam nerede sıkıyor onu anlamadım. Ha gördüm. Lan bu botmuş. Bot değil mi ya? Bot ya. Niye Türk bayrağı var? Bak botlara çok Türk bayrağı koymaya başladılar ha. Şşş. Bize bir mesaj mı vermeye çalışıyor ben anlamadım. Turkish Camper falan mı demek istiyorlar? Aa, adam var. Aha Apollo. Apollo. Apo abi. Hemen kendini bitirdi ya. Bir konuşaydık. Şunu da attım. Bizim bir şey fullememize gerek var mı? Fullleyelim. İyileştirmeyi fullledim. Dışarıda adamlar var. Göremedim ki. Oynayalım. Aha. Arkadaşlar bence bir A M R deneriz ya. Arabada. Yapabilir miyiz?
Lan bana bana A V M deniyor. Hayırdır kardeş? Uhuhu. Sen hayırdır birader? Ahmetciğim, sen bana A V M mi deniyorsun? Kardeşim benim. Sen Diewro abini tanımamışsın ha. <laughs> Ah Ahmet'im, ah Ahmet'im. Düşme bu oyunlara. Sen hayırdır ya Diewro abine A V M falan he? Şimdi. Bu arada arkadaşlar Ahmet bu videoyu izliyorsa rol icabı böyle efendim. Yanlış anlamaz. Şimdi izler mizler adam bana uyuz olur. Şimdi arkadaşlar ne alacağız? Ee, bakalım. A V M ile devam mı etsek yoksa A V M, A M R ile mi? Lan ne di? <laughs> A M R mi sizce A V M mi? Şimdi A V M'nin mermisi var be. Şimdi burası alanda da değil. Aa, bence A V M'ye geçelim ya. Şu an mecburiyetten yapıyorum bunu. Gerçekten var ya. Lanet olsun böyle hayata be. A M R'nin mermisini de aldım. İki tarafında gönlü olsun efendim. Bir dakika, o bot mu? Galiba bot. Abi paslanmaz eğim be. Paslanmaz eğim. Haydi bakalım. Gidiyoruz. yirmi bir kilo ulaştık bile. Bence gayet güzel. Yalnız bizde fişek parası varmış. Niye biz bunu harcamıyoruz? Bir tane biz fişek atalım ya. Ama tabii ki de havan topumuzu bırakamayız. Bir kurban daha geldi arkadaşlar. Onu da yakalayalım hemen. A V M ile indirebilirsem A V M ile indireceğim de. Ya bu gider mi? Durar mı? Ne yapar? Durur mu? Lan nerede? Aa, burada durmuş. Kardeşim selamünaleyküm. Aynen kanka. Şu mu? Şu hareket bu mu? E, hala bayıldı. Ne alaka, bu niye bayıldı? Bunlar pasa bayılıyor abi. Arkadaşlar yakında o zaman. Ya yürüyor, benimle uğraşıyorlar. Kaybolun bakayım. Eğlenecek başka bir şey bulun. Yalnız arabamız gitti ya. Tüh. Sizce elli liraya araba tamiri yapabilir miyiz? Bir tane lastik alsak. Bir tane de şu tabanca nerede? Bir tane de bundan alsak. Harbi diyorum var ya.
Fena salız ha. Aha. O kim? Kanka. Ne yapıyorsun sen ya? Nereye sıktığını anlamadım. Hemen şu lastiği bir takayım arabama dur. Hayır, lastikten ne istediniz ben onu anlamadım. Lastik takan adama yılan bile dokunmaz. Groza verdi. Allah'ım ya. Groza değil de M K'ya mı şey yapsak? Kızsak. Şimdi bu adam da burada bayıldı. Bunun arkadaşı da burada mı o zaman? Herhalde buradadır. Aha! Ya kayaymış abi ya. Vallahi araba gibi bir şey sandım onu. Adam sandım. Neyse dur bakalım, belki A M R çıkar. A M R tabii ki de daha iyi olur ama çıkmıyor. Şans yok. Aa, gördüm adamı. Bu kez garanti gördüm bu arada. Aa, A F K. Değilmiş. Son vuruşum. Artık öl kardeşim ya. Zaten mermiye çok ihtiyacımız yok. Aa, araba geliyor. Gelsin bakalım. Evet arkadaşlar. Havan kuracaktım. Havan yok. Ya birader sen nereden çıktın? Gözünü seveyim ya. Nerede sıkıyor? Allah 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 Allah, öldürdü lan. Ulan o nasıl bir vurmak? Adam gözükmüyor ki. Galiba gördüm. Şurada bir yerde mi gördüm? Aha. Yo, bu farklıymış. Biraderim için. Tamam, minili buradaki arkadaşlar. Seni bir çekeyim ben ya. Sen hayırdır? Siz bize iş mi koyuyorsunuz? He? O da şurada arkadaşlar. Vuruşu gel. Lan dur. Aynen El Capo. <laughs> Ne yapıyorsun ya? Geldi kendisini öldürdü adam. Yalnız vuruşu gördünüz mü? Abi o kadar inceydi ki bak. Orayı zoomla. Zoomla Bülent kardeşim.
Hadi. Bu arada arkadaşlar Bülent diye biri yok. Ben kendim kafamdan uydurdum. Evet, son iki kişi kalmış. Efendim biri burada olduğuna göre artık lobiye dönebilir. Diğeri sağdan sıkıyor. Of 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 Diewro. Sen kendini aşıyorsun ha. Oynayamıyorum dedikçe daha da bir iyi oynuyorum. Ne yapıyorum ben ya? Diğeri tepeden mi sıkıyor? Nerede o biraderim? Abi koltuk değişsene. Nerede sıktı arkadaşlar? Buradan bir yerden sıktı sanki. Evde değildir herhalde ya. Ev sanki çok yakın ya. Adam uzaktan sıktı bana. Ulan beni görüp de sıkmıyorsan. Aa, gördüm seni. Hop, havada yakalarım. Havada yakalarım. <laughs> Alana bir canla giriyor kardeşim. Gel buraya gel. Ya işte. Dönüşümüz efsane oldu. Bu saatten sonra efsane videolar sizi bekliyor arkadaşlar. İzleyen herkese çok teşekkürler. Yarın tekrardan on iki sıfırda Diewro YouTube kanalında görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.